Evet, sayı problemlerinden devam ediyoruz tekrar kaldığımız yerde. Diyor ki bir öğrenci her gün bir önceki çözdüğü sorunun bir bölü beşi kadar daha fazla soru çözerek yalnız dördüncü günde dört yüz otuz iki soru çözüyormuş. Öğrenci ilk gün kaç soru çözmüştür diyor. Şimdi bunun yine iki tane yöntemi var. Burada dört gün olduğu için biraz da sayın aslında büyük, yani bir bölü beşi kadar daha fazla diyor. Birazcık uğraştıracak gibi ama iki tane yöntem göstereceğim size. Az önceki hani üç katı olayında biz bölü üç yaptık da bölü dokuz oldu ya hani birbirinden. Aynı bu yöntemle bir tanesini yapacağım, bir tanesini denklemle yapacağım. bir, iki, üç, dört diye günlerimi yazdım. bir bölü beşi kadar dediği için ilk gün beş x yapsın dedim. bir bölü beşi ne yapar bu adamın? X yapar. X kadar daha fazla. X'i buna ekleyeceksin. altı x. altı x'in bir bölü beşi ne yapar? altı x bölü beş yapar. altı x artı altı x bölü beş yapmak zorundasın. Yani son gündekini ekleyeceksin e, kesrini aldığında. Burası da ne yapacak o zaman? otuz altı x bölü beş mi yapacak? E bunun da bir bölü beşi ne yapacak? otuz altı bölü yirmi beş yapacak. Yani bu adam da otuz altı x bölü beş artı otuz altı x bölü yirmi beş diyerekten düşünürsek beş yüz seksen iki yüz on altı x bölü yirmi beş geldi dördüncü gün. Bu kimmiş? dört yüz otuz ikiymiş. Bununla bunu sadeleştirirsem iki. Buradan x eşittir elli gelir. Adam sana neyi soruyor? İlk günü soruyor. X elliyi hemen birinci günde yerine koyarsam cevabım iki yüz elli gelir. Ama fark ettiysen çok değişik ve hani, e, sıkıntılı bir payda olayları, işte rasyonel işlem olayları. Onun yerine ne yapalım biliyor musun? Şimdi bir gün mesela otuz altı x bölü beş, şimdi şöyle düşüneceğim. beş x'in kaçta kaçı altı x yapar? altı x bölü beşi yapar. Doğru mu? beş x'in altı bölü beşi, pardon altı x'i değil altı bölü beşi, beş x'in altı bölü beşi altı x yapar. altı x'in altı bölü beşi otuz altı x yapar. otuz altı x'in altı bölü beşi iki yüz on altı bölü yirmi beş yapar. Yani sürekli bir altı bölü beş ile çarpılarak mı devam etmiş? O zaman biz de tersten ne yapacağız? beş bölü altı ile çarparak gideceğiz. Yani dört yüz otuz iki çarpı beş bölü altı. Bak bir beş bölü altı çarptım burası. Bir beş bölü altı daha çarpıyorum. Bir beş bölü altı daha çarpıyorum. Tamam mı? Böyle böyle gidersek cevabın yine buradan otuz altı çıkacak. Şey iki yüz elli çıkacak. Mesela tekrar bir yapalım istersen. altıya bölersem yetmiş, e, yetmiş iki mi geldi? Bunu da altıya bölersem on iki. Bunu da altıya bölersem iki. iki, beş, on, elli, iki yüz elli gelecek arkadaşlar. Tamam. altı bölü beşi gidiyor bu tarafa doğru. Ben de diyorum ki bu tarafa doğru tam zıttını alırım beş bölü altısı. Tamam. Bu birinci yol. Şurası. Burası ikinci yol. Kendi kendine pratik düşünebilirsin yani sıkıntı yok böyle şeylerde. Yeter ki doğru cevap bulmaya çalışalım. Geldim. Murat ve Cansu'nun paraları toplamı yüz yirmiymiş. Hemen Murat, Cansu. Murat sorduğu için Murat'a x diyorum. Toplamları yüz yirmi ise bu adama yüz yirmi eksi x diyorum. Cansu'ya on beş T L verirse bu adamın cebinden on beş T L çıkacak mı? Peki bu adamın da yani Cansu'nun da on beş T L eklenecek mi? Böyle durumlarda paraları eşit oluyormuş. Çok güzel. iki x eşittir yüz elli ise x eşittir yetmiş beş. Zaten Murat'ın x demiştik. Cevabım yetmiş beş olacak. Tamam mı? Devam edelim. Bu soruda ben ilkokul yöntemi dediğim bir yöntem kullanıyorum. Denklemsiz çok daha rahat çıkıyor ama denklemlisini de göstereceğim. Şimdi bir onluk varmış, bir ellilik varmış. Adam sana onluğu soruyor ya, sen elliyi seçiyorsun. Bak bu ilkokul yöntemi dediğim x'siz bir değil dört işlemli yapacağım bir e, yöntem. on T L'yi soruyor, soruyorsa diğerini seçiyorum. Yani elliliği. elli ile sana verilen adedi çarpıyorum. Yani elli çarpı elliden iki bin beş yüz dedim. Bak hiçbir şey değil. iki bin beş yüz T L. Tamam mı yani? Okey. Adam sende iki bin yüz var diyor. Arasındaki fark ne demek? iki bin beş yüz eksi iki bin yüz dersem dört yüz T L bir fark var. Doğru mu? Bu dört yüz T L'yi de iki tane verilen adamın farkını böleceksin. kırk T L'ye bölersem kaç tane olacak arkadaşlar? on tane gelecekmiş. Cevap on. Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Sana onu soruyorsa diğerini buluyorsun. Diğer seçenek kim? elli. on adedi çarpıyorsun. Adet elli olduğu için iki bin beş yüz. Arasındaki farkı sana verilen parayla senin bulduğun paranın arasındaki farkı iki tane parasının arasındaki farkına bölüyorsun, buluyorsun. Ya da bu ilkokul yöntemi hep gerçekten çok avantajlı buluyorum. Aklımıza öyle bir şey gelmedi. Onluk ellilik diye ayırıyorum. Onluğu sorduğu için x tane onluk var diyorum. Toplam kaç tane var? elli tane oldukları için buna da elli eksi x tane vardır diyorum. Buna alışın demiştim. Hı. Sonra diyor ki bu toplam diyor iki bin yüz T L varsa diyor. Yani sen bu e, ne kadar kağıt paran varsa o, e, o kağıt paranın cinsiyle çarparsan toplam fiyatı bulmaz mısın? Yani on x artı iki bin beş yüz eksi elli x kime eşitmiş? iki bin yüze. E burası yine kırk x eşittir dört yüz gelmedi mi? X eşittir on geldi.
Ya benimkiyle bunun arasında çok bir fark yok. Tamam mı? Geldim buraya. Orta kayma, şey orta noktası kayma. Böyle durumlarda ne yapacağız biliyor musunuz? Orta noktasının kayması eşittir diyorum. Kesilen bölü iki diye bir formülün var. Orta noktası ne kadar kaymış arkadaşlar? dört santim kaymış. Peki belli bir x uzunluğunda bir e, telin var. Ne kadarı kesilmiş? X bölü dokuzu kesilmiş. Yani bir bölü dokuzu kesilmiş. Bu kesilenin yarısını alıyorum. Yani dört eşittir. Burası x bölü on sekiz yapmaz mı? E buradan da x eşittir. Cevabım yetmiş iki gelecek telin boyu. Anlaştık mı? Bu formülü böyle unutmazsan çok daha rahat eder bu orta noktanın kayması sorularında. Devam ediyorum. Son kısımdayız. Bir su deposunun üç bölü beşi doludur. Depoya yüz yirmi T L litre e, su ilave edince deponun kapasitesi bir bölü beş kadar taşıyacakmış. Hadi bir yapalım. Bir depon var. üç bölü beşi doluysa ben e, deponun tamamına beş x demek istiyorum. üç bölü beşi doluysa paydaya göre veriyorum, dikkat ediyorsun. üç x'i doludur demek. Sen bu adama yüz yirmi litre daha ekliyorsun ve bir bölü beşi taşıyor. Yani beş x'in bir bölü beşi x kadar taşıyor mu? Güzel. Şimdi üç x'e bulunan suya yüz yirmi litre ekledim. Doldurdum. Ekstradan x kadar da taşırdın. Yani toplam kabına ne kadarını e, taşıyorsa o kadarını ekleyeceksin. E burası üç x eşittir yüz yirmi gelir. altı x'i çıkardım. Biraz hızlı gittim denklemde. X buradan kırk geldi. Deponun tamamı kaç litre su alır diyor. kırkı deponun tamamına beş x demiştik. beş çarpı kırktan iki yüz litre su alırmış. Tamam mı? Güzel. Bir dikdörtgenin kenarları altı ile sekiz orantılıdır demiş. Bakın oran soruyla alakalı bunlarla yaptık. Lütfen böyle tarz soruları asla kaçırmıyorsunuz. Ama size bir önerim var. altı ile sekiz ile orantılıdır diyor ya. Bu adamların en sade halini alın. Yani altı ile sekizin e, ortak bölünebildikleri sayılar var mı? Var. ikiye bölersem üç, ikiye bölersem dört olur. En sade haliyle alırsan küçük sayılarla uğraşmış olursun. Bu senin için büyük bir avantaj olur. Peki küçük kenarın üç K ile, hani orantılıdır dediğim zaman üç K diyorduk. Ve orantılı dediğim zaman doğru orantılı diyorduk. Hatırlıyor musunuz? Adam size orantı vermemiş. E, sadece orantılıdır demiş. Demek ki bu doğru orantılıdır. O yüzden bu sayıyla e, oran sabitini çarpacaktık. O zaman dört K'dır. Doğru mu? Uzun kenarda. Alanı yüz doksan iki olduğu için eşitledim. Kısa kenarla uzun kenarı çarptım. E on iki K kare yüz doksan iki ise K kare eşittir on altıdır. K eşittir buradan dört gelecektir. Çevresi kaçtır diyor. E kısa kenar on iki, uzun kenar on altı K'ları yerine koyarsam Çevresini bulabilmek için de iki ile çarparım. Burası ne yaptı? yirmi sekiz çarpı ikiden cevabım elli altı olacakmış. Yani illa oran orantı da soracak diye bir şey yok. Geldim son sorumdayım. E, bu arada sayı problemleri hani e, kalıpların dışında çok farklı soru tiplerine de gidiyor. Hani burada birazcık temeli attıktan sonra biraz denklemde e, sıkıntımızı en az dereceye indirdikten sonra biraz daha ağırlaştırabilirsiniz. Yani çok farklı soru tarzları da gelebilir. Hani illa bunlar böyle bir şey yok zaten. Hani yeni nesil olduğu için biraz da. Ama sayı problemlerine aman aman manyakça böyle e, kesirlerle çok farklı sorular soramazlar. Hani sadece mantığını oturtmak için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden temel atmak çok önemli, tamam mı? Lütfen notlarınızı alın. Bir depo A kovası ile on sefer. Şimdi A kovasına A diyeceğim. on sefer ve on beş seferde B kovasıyla yapılıyormuş. Şimdi burası bir depo. Peki aynı depo diyor, yani eşittir diyorum. Bu sefer on iki A ile ve on tane B ile de doldurulabiliyormuş. Ya böyle doluyor ya böyle doluyor diyor. Yani ikisi aynı depo olduğu için eşitledim. Bu tarafa atarsam iki A eşittir beş B'dir. Yine bir oran geldi, gördük mü? Yani şu A'ya beş K dersem B'ye iki K der miyim? Ters orantıda zıt e, katsayıları verecektik. Tüm e, deponun ne kadar miktar aldığına bir bakalım. Yani birimlerinin bir tanesine yerine yazıyorum. Tüm depo eşittir on çarpı beş K artı on beş çarpı iki K dedim. Ne kadar yapıyormuş? seksen K mıymış tüm depo? Diyor ki bu adam A kovası sadece taşınmış olsaydı kaç tane A kovasına ihtiyacım vardı? A kovan neydi? beş K. O zaman seksen K'yı beş K'ya bölersem on altı tane A ile taşınabilirdi diyorum. Cevabım Adana arkadaşlar. Sayı ve kesir problemleriyle alakalı temel sorular bunlar. Daha sonraki zamanlarda inşallah daha farklı soruları çözeceğiz. Ve bu konuyla alakalı lütfen elinizde soru kalmasın. Diğer dersimizde devam edeceğiz.